Yaylaya gidiyorum kadın.
Arkadaşlar selam, biliyorsunuz daha yeni kanalı, sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Destek olan herkese çok teşekkür ederim. Bu arada kanala abone olan havalı insanları görüyorsunuz. Hadi şimdi sizi çok tutmadan videomuza geçelim.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Oğlum Pedişes bu ne? Abi araba yok mu araba?
Bekle hallediyorum.
Ne yapıyorsun Rez, maymun musun sen?
Bekle, bir tane acayip iyi bir araba çıkaracağım.
Araba çıkar. Araba çıkar lan. Ben illegal maymunum lan ben. Dur lan. Kaldır elini. Rehin alıyoruz seni.
Maymuna bin.
Seni rehin alıyoruz. Gel buraya.
Öyle olmuyor bak, sen TikTok'taki maymun ama.
Araba süren maymun gördünüz mü beyler? Ben süper eğitilmiş maymunum. Maymunları kurtarmaya gidiyoruz. Şş, beyler size maymun planı kuruyorum, tamam. Gidiyoruz. Aniden inip baskın atıyoruz. Maymun olarak tüm şehirlere geçiriyoruz. Oo.
Oo, ne oluyor, ne oluyor?
Oo abla kolay gelsin. Nasılsınız?
İyiyiz de arkadaşa niye çarptınız?
İyi misiniz hanımefendi?
Lan maymunlar cehenneminden mi kaçtınız?
Sizi maymun olmaya davet ediyoruz. Kaldır elini.
Ben zaten maymun.
Kaldır kaldır kaldır. Bin arabaya. Bin. Maymun ailesi tarafından rehin alındınız.
Sana git.
Bin arabaya. Arabaya bin. Bin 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 bin.
Sana yana.
Bir diyeceğim.
Hayır.
Binsene bin. Seni maymuna dönüştürmeye götürüyoruz.
Kanka gel.
Artık sen maymunsun.
Maymunlar cehennemine hoş geldin.
Maymun.
Bırakın kızı.
Oo, inin işini bitirin bunun.
Gerçekten ben
İn işini bitir. <laughs> Olmaz oğlum ya. Ha öldü. Bin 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 bin. Allah fear harp yapman lazım. Şu an seni rehin alıyoruz biz.
beni rahat bırakın ya.
Ya bırakın beni ya. Üf, sıkıldım.
Sarmadı.
Birazdan eğlenirsin.
Vermeyeceğim.
<laughs> Birazdan eğleneceksin.
<laughs>
Bırakmazsanız desteğe çıkacağım.
Yapma ne olur.
Ayak numaranızı da bırakır mısın kanka?
Hayır. Ha kar bak, senin için kar yağdırıyoruz abla, ayıp yaptın.
Abla birazdan Noel Baba gelecek.
Noel Baba içeride sizi bekliyor. Test test test, gel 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 gel.
Ya bırak beni bırak.
Abla maymuna dönüşmeye hazır mısın? Benim gibi yakışıklı bir insan olacaksın.
Hayır. Ama beni rahat bırak amına koyayım.
Yat burada, burada yat, burada yat. Abla kaçıyor. Şat var, şat var, şat var. Şat var. Tamam maymun öldürüldü. Sen kimsin lan? Ha? Sen kimsin lan? Hayırdır oğlum, buralar bizim. Abi kaç, gel. Kaldır elini, kaldır. Seni rehin alıyoruz. Sen bizim kölemizsin artık, gel. Maymunlar cehennemine gidiyorsun bebeğim.
Yere yere.
Bu araba yarrak gibi araba. Kim çıkardı bunu? <laughs> Ne diyorsun oğlum, özür müsün? Burada bunu rehin alalım ya, dur.
Ne yapalım dayı, kafasına sıkalım mı maymun mu yapalım?
Fantazili şekilde maymun yapacağız. Sık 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 sık. Maymun patlamasyonu. Suspect down. Kardeşim mekanik artık bizim. Mekanize el koyduk. Çıkın buradan. Aşağıdalar, aşağıdalar. Gel bakayım buraya sen evladım. Yakışıklı çocuk.
Öyle deme abi.
Nasıl çevirek bunu maymuna? Var mı bildiğin?
Sen bilmen lazım.
Gel lan çömel.
Hayır. Aa.
Lan düştü, maymun öldü.
Gel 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 gel. Ben bunu fenerle döveceğim. Dur dur. Ben ölümsüz maymunum lan.
Maymunu kapat lan o gat modu.
Ben ölümsüz maymunum lan.
Gel lan.
Yüzüne ışık tutarım he.
Ana kadar.
Gel lan buraya gel.
Al kendini git buradan maymun sen.
Beyler adam öldü. Şimdi bunu maymuna dönüştürmek zamanı. Diz çök, diz çök.
Anaconda ananı
Sizi, seni, aileni, oluşumunu sikerim. Kutsuyoruz. Olun.
Anaconda.
Maymun olun. Kardeşim el çek. Maymun olarak da olacaksın. Sıkıntı yok. Hı?
Al işte. Amını
<laughs> Gel lan.
Oh. Sür. Oo.
O ne oğlum? Oğlum git lan buradan.
Gel bırak kardeşim.
Kardeşim tek mi buldunuz?
Kaçırıyorum kaçırıyorum, sıkıntı yok, kaçırıyorum, gel gel. Abla benimsin artık, sen domuzsun. Seni domuzun karısı yaptım, sıkıntı yok.
Ay benim karım vallahi bir
Oh. Amına kodum. Gel lan gel.
Selamünaleyküm. Dostum ne diyorsun? Nasıl konuşuyorsun sen?
Allah şükür ben Müslüman istiyorum. Söyleyeyim şeye bakmam lazım.
Ne bakacaksın dostum? Geber. Sunucumuzda hile koruması var adamım.
Kardeşim biz sunucumuza yeni koruma ekledik. İnek anti chat deneme yapıyoruz. Kardeşim arabadan in.
Araçtan in söyle dostum.
Gel buraya, kafana sıçacağım gel. Ha, sıçarak geliyorum, kafana bok atacağım, gel buraya. Kafana bok atıyorum. Bok attım kafana. İleride adamlar var. Dur şu adamın yanına hileyle ışınlanalım, bekle. Abi şöyle geldik.
Amına Sakinleştiriyorum.
Lan.
Sakinleştiriyorum.
Gel gel gel. Oğlum öleceksin lan, sen Hasan'a karşı mı koyuyorsun? Beyler arabanız artık benim.
Arabadan indireceğim seni bir anda.
Oğlum gelin lan buraya.
Oğlum şehre hayvanlar basmış. Yardım etsene.
Oğlum kaldır lan elini.
Aa, vur bana, vur bana. Örümcek abi.
Hop. Gel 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 gel.
Ne yapıyorsun yarram?
Hop. Aha öldü öldü.
Saldırıyor.
Suspect'ten. Gelin lan buraya. Hayırdır lan söz? Gel lan buraya, kaçma oğlum. Şehir hayvanlar tarafından ele geçirildi.
Öldüm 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 öldüm.
Sal dayı bana sal. Dayı bana
Oo. Reis nereye konsak? Abiler kavga etmeyin, kavga etmeyin. Ne kavga ediyorsun lan? Ne vuruyorsun adamları?
Dayı sana küfür ediyorlar.
Bana mı küfür ediyorlar?
O benim sapık kocam dedi.
Ben bu arabaya sevdim aga. Ben bu arabaya atlıyorum. Dur. Ah sür.
Oğlum akşam yemeği yapacağız, akşam yemeği.
Abiler sizin de sizden bir akşam yemeği yapayım ya.
Çek sağ, çek sağ buradaki sen.
Oğlum siz kime sıkıyorsunuz lan?
Ölmüş lan.
Lan sen kime kesiyorsun lan? He? Maymunum lan bugünden sonra buranın. Buranın maymunu benim lan. Burada tek maymun var, o da benim lan burada.
Yani
Lan sen kimsin oğlum? Sen nerede üredin lan? Lan oğlum sen kimsin lan benim arabaya çıkıyorsun? Yarrak ölmüyor.
Şu moddan çık bakayım sen ya.
Lan gel senin yüzüne fener tutarım lan uzak. Oğlum dur dur. Maymun olarak üstünü soyuyorum. Ben maymunum. Şehir artık maymunlara ait. Oh shit bebeğim. Aç arabayı aç. Aç arabayı, açmazsan mı? O arabayı ben açarım kardeşim. Binin arabaya, arabaya binmeyen top.
25 santim.
Böyle maymun sizlere emrediyor. Bu arabayı zorla bineceksiniz, zorla. 2-2 beyler, yani söylemiyorum, 2-2.
Ya senin
Oh. <laughs> Öldürdüm oğlum. Oha. Ne oluyor lan? Patlatmasyon yaşanıyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Milleti öldürdük, kaç. Nereye ışınlanak abi?
Şu adamın yanına ışınlanma. Abi kolay gelsin. İyi roller. Oğlum çok iyi lan, bu da öldü. Elini kaldır, elini elini. Elini kaldır, elini kaldır, elini kaldır. Elini kaldır, hızlı elini kaldır. Rol uyuman lazım kardeşim şu an. Rol yapıyorum seninle.
Ne yapıyorsun abi ya?
Abi rol yapıyorum seninle.
Kanka ben de PD'yim. Siz kapatın. Orası yapma ya.
Bekle bekle.
<laughs> Maymunla departman ne?
Ratta kal abi, sıkıntı yok. Ratta mısın, rahatta mısın?
Komik değil abi.
Dersini vereceğiz. Gereken işlemler yapılacak sana karşı. Dur. Bekle abi. Rol biraz. Sıkıntı yok. Nerede lan hapishane?
Komik değilsin abi.
Şu an korkman lazım bu arada. Firarp yapma, tutuklanmışsın.
Ne korkacağım ya?
Lan tutuklusun şu an.
Savcıyım benden.
Tutuklusun abi, tutuklusun. Şöyle seni bırakıyorum buraya.
Çöz şu kelepçeyi, tamam. Çöz.
Ha. Kardeşim şimdi sen niye burada fake savcılık yapıyorsun? İnsanları falan öldürüyormuşsun.
Abi ya ben mi öldürdüm?
Ha kardeşim konuş bakayım. Ha konuşmuyor musun?
Abi çözsene şunu.
Kardeşim o haklarını maymun kardeşim.
Abi komik değil.
Biz bu şehre yeni geldik. Biz yeni kurallar getirdik. Artık bura bizden soruluyor. Oku.
Maymunlar tarafından tutuklusun. Sessiz kalma hakkına sahip aleyhine delil olarak kullanılacak. Haklarını okudun ve onaylıyor musun?
Bence onaylıyor aga. Onayladı bence.
Maymunlar
<laughs> Oğlum bunun kodu ne lan? Bu ne oğlum? Oha lan. Ne vahşet bir şey lan bu. Ben de kuş oynamaktan alıştım la kuşa.
Dur dayı dur dur.
Mesela fiş olarım aga bak. Ha olduk lan balık. Oha. <laughs> Şu an yüzüyoruz lan. Vay be. Çok iyi oğlum, bayağı iyi. Ama suda kimse yok beyler yani. Suyla rol yapmayacağımıza göre. Neyse abi dur. Hızlı ban yemeden quit. Abi şu arabaya bir bin. O ne oğlum, hepsi admin mi lan onların? Admin toplantısı mı yapıyorsunuz?
Konuyu değiştirme, hileyi niye kapattın lan?
Aha.
Niye kapattın hileyi?
Sadece konuşabilirim. Vallahi billahi.
Oğlum hileyi niye kapattın?
Ne oluyor oğlum? Hile testi yapıyorlar. Abiler kolay gelsin.
Ama yani yetmez.
Ne yapıyorsunuz beyler?
Oo şey kası şey kası.
Ya siktir git lan.
Silah var mı silah?
Ben bunu tanıyorum, ben bunu tanıyorum.
Silah var mı silah? Alıyorum la, parayla alıyorum. Silah var mı? Alo.
Gel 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 veriyorum gel.
Nereden veriyorsun? Önden mi arkadan mı?
Abi ben seni seviyorum, ben seni
Harbi mi? Reis yeni kanala abone misin sen?
Aboneyim abi.
Oy adamsın sen. Sen var ya. Oy eyvallah. <laughs> İki silahımız oldu. Adamsın adam.
Kanka bana araba.
Araba mı vereyim? Gel vereyim, laif ediyorsun.
Vallahi versene ya.
Oğlum donate araba çok bende. Buralara gelmesi lazım oğlum buraya. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Boklu arabanı çek, bir daha görmeyeceğim.
Mal amına koyayım. Admin racon kesiyor baksana. Nasıl ama reis?
Tamam kanka çok iyi de anahtarı yok ki, çalayım mı?
Çal oğlum çal gitsin ya, relax. Çal abi.
Tamam kanka çalıyor.
Reis rahat ol la, çal. Oğlum çalsana. Oğlum çalsana amına koyayım. <laughs>